Üçüncü kayınvalidem Beyhan Sultan ve kaşları. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Yeni kayınvalide bomba.
Vallahi mı?
Gitti gelinine tak diye 5 puan verdi.
Bunlar ne yiyip ne içip geliyor arkadaş?
Ne bileyim ben yani. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel olmuş kim yaptıysa. Vallahi çok güzel olmuş.
Tarif et bana. Gözümde canlandır.
Böyle sarması, kıymasının kavurması, böyle çıtır çıtır tadı.
Heh. Evet. Çıtır çıtır. Sen Sarıyer böreği yedin mi? Hiç o kuyruğa girdin mi? Ha, Sarıyer'de.
Yedim.
Öyle mi?
Sarıyer'de yemedim de.
Ama Sarıyer böreği yedin. Öyle mi? Şubelerinde yedin. Bir de Sarıyer'e gel de ye. Dur, salatayı tatmadın.
Şimdi ben
Salatayı.
yedim, salatayı da yedim. Salata.
Yorum yapmayacak mısın?
Bak bu tabak kimin olursa olsun. İster Yeşim'in olsun, ister başkasının olsun. Ben bu tabağı beğendim.
Peki.
Zaten havucu başlı başınca çok seviyorum.
Tamam.
Ne olur tadımı yapacaksın sonra bana bir tabak verin yiyeyim.
Ay hepsi senin. İstediğini alabilirsin.
Ben bu tabağı beğendim.
Tamam.
Bu da çok güzel olmuş. Harika bir şey olmuş yani, güzel.
Yandın yani.
Çok güzel.
Yandın.
Şimdi ben Yeşim'i nasıl bulacağım? Şunları hiç ellemedik ya, ziyan olmasın onlar.
Tamam.
Kenara koyak vallahi.
Tamam.
Eve de götürebilirim Nursel Hanım.
Götür aşkım. Çok sevinirim. Bizde hiçbir şey atılmıyor. Onun altını tekrar tekrar çiziyorum.
Zaten bana soruyorlar biliyor musun?
Soruyorlar değil mi?
Evet, kalan yemekler ne oluyor diye.
Ne oluyor o yemekler diye.
<clears throat> Ben dedim ki arkada hani kamera arkasında sevenler yiyor, sevmeyenler etler hani köpek hayvanlarına, sokak hayvanlarına gidiyor.
Teşekkür ediyorum bizi koruduğun için.
Ha, soruyorlar. Vallahi Nursel Hanım ne diyeyim? Yani hepsini çok beğendim. Gerçekten.
Bu da çok güzel. Bu da harika bir şey. Bu da güzel. Hepsini çok beğendim. Ben nasıl olacağım?
Bilmem. Bazıları buldu. 3'te 3.
Beğene beğene gidiyoruz. Üçünü de beğendim.
3. 3'te 3.
Yani.
Hiçbir fark bulamıyor musun?
Hiç bulamıyorum arkadaşım.
Çıtırlıktır, iç harçtır, iyi kavrulmuş, kavrulmamış hepsi mi aynı?
Onu sana mı söyleyeceğim?
Ha?
Onu sana mı söyleyeceğim?
Bana söylesen iyi olur, bana söylesen.
Ha, sana niye söyleyeyim ki?
Bana söyle bence. <laughs> Bana bugünlerde bir atar yap.
Belki de ben Yeşim'in bir şeyini arıyorum. Ben Yeşim'in bir şeyini arıyorum.
He, öyle mi? Bir plan var kafanda.
Bu da çok güzel. Biraz bunun böyle simetri. Tad olarak hepsi güzel. Ama içinden birini seçmem lazım mutlaka.
Tabii. Geçelim mi puanlara?
Seçelim mi bilmiyorum ki.
Ben bugün hiçbir kayınvalidenin yerinde olmak istemezdim. Bugün işleri çok zor.
Daha haftanın başı Yeşim kusura bakmasın. Bulamadım, vallahi bulamadım. Bir vermek zorundayım değil mi? Buna bir vereyim bari.
Birinci tabak 1 puan.
3,
İkinci tabak 3 puan.
5,
Üçüncü tabak 5 puan.
buna da 3 veriyorum. Bugün puan dağıttım.
Dördüncü tabak 3 puan.
Bulamadım vallahi.
Sağ mı soracağım dedin ya, bir şey arıyormuşsun ya, onu buldun mu aradığını?
Bulamadım.
2 tane üçümüz var. Hazır mısın? Teker teker açmaya başlayalım. Bir tek şunu açmamışsın böyle içi.
Evet, onu açmadığım için ona bir verdim.
Heh. Onu açmadığın için onda yani onu kaçırdın. Bir de gittin bir verdin.
Evet.
Şunu açalım mı Beyhan abla?
Açalım.
2 tane üçümüz var. Son tattığından başlayalım.
Bak Yeşim'i samaksızlaştırmayın bana.
Bilmem, bakacağız. İçi iyi kavrulmuş gördüğüm kadarıyla.
Evet, bu da şurada güzel oluyor.
Çıtır çıtır, güzel ama 3. Bakalım kim? Bugün biraz sanki şans faktörü devrede. Çünkü kayınvalidelerin kafası görüyorsunuz çok karışıyor. Puanlamayı da birazcık keyfe keder veriyorlar. 3 puan alan gelin acaba kim? Aç görelim. Şans eseri.
Nagihan.
Beyhan teyze, övdüğün tabağa 3 puan verdin. 5 puan verdiğin tabakla arasındaki fark ne?
Tamam fark yok ama şöyle söyleyeceğim, fark yok. Tamam.
4 verseydin.
Bir dakika ya ama ne vereyim ne?
4 verseydin neden 3?
4 vermem. Bugün bir de pazartesi ya, biraz puan dağıttım. Yoksa ben hiç dağıtmam puan.
Sen canın mı sıkıldı? Hani bilezik aldık ya, niye böyle gevşedin? Kafadan salladın gibi geliyor da bana.
Gevşemedim hayatım, gevşemedim.
Yo, 4 vermem ne demek?
Vallahi bak ha.
4 vermem ne demek?
Vermeyeceğim bundan sonra 4.
Ben sana iki tabak arasında kalırsam verebilirsin diyorum.
Yeşim. Bak Yeşim. Bak şimdi bak.
Çünkü
Yemin ederim şu aklım benim böreklerde. Vallahi böreklerde.
biliyorum, biliyorum.
Vallahi böreklerde ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz niye gelin mutfaktaya geldik? Canın sürekli yemek yemek istiyorsa ben seni her gün lokantaya götüreyim.
Vallahi
Derdi yemek ya sadece. Hala diyor ki aklım böreklerde.
böreklerde vallahi ben kimseyi duymuyorum şu an. Böreklerin hepsinin eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Şaka mısın ya?
Ya ne yapayım yani bugün de iltifat edeyim.
Sen buraya karnını doyurmaya mı geldin? O biri bana denk getirdiysen,
Ne yapayım geldiyse.
o biri de bayıla bayıla yedim dedin ya, onu bana denk...
Bunu da bayılarak yedim vallahi billahi bak.
Evet, eve götür yersin.
Beyhan teyze neden 4 değil? Ben hepsini beğendim. Şansa mı bana 3 puan verdin?
Sen beni anlamıyor musun? Bak ben sana o puanı vermeyecektim biliyor musun?
Anlamıyorum ben seni Beyhan teyze.
Bak.
Beğendim dedin, hepsini beğendim dedin. 4'ü de çok beğendiğini söyledin.
Bak şimdi bak.
Neden 4 değil?
Senin ben o tabağı sanki böyle... Hah, aferin.
Söyle söyle merak ettim.
Çabuk gel çabuk.
Söyle ne diyecektin?
O tabağı onun olduğunu sanki biliyordum böyle sarışından falan.
Sen...
Yeşime bilmiyordu diyorsun.
Bugün yandın. Yeşime bir verdiysen söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bu kadar puan dağıtıp. Ay. İkinci 3 puan alan gelinimiz acayip stresli bir puanlama oldu. Görüyorsunuz gelinler ne dese haklı. Çünkü bayağı şuna mı 3 versek buna mı 1 versek dedik. İşte bu tabağa da 3 verdik. Bakalım kim? Bakalım 3 puan kim aldı? Aç. Haklısın. Aç. Kaldır. Hızlı.
Ay vallahi.
Lütfen. Hızlıca.
Ya Yeşim.
Yeşim.
Ay, gözün aydın. Bir de gülüyor.
Yeşim. Yeşim bana ne söylesen haklı.
Çok...
Yemin ederim en çok da bu tabağı beğendiydim.
Sen niye gülüyorsun? Ben ona... Aa, doğru. Hadi Hüsniye Hanım en çok beğendiği tabağa bir veriyor, taktik yapıyor. Sana ne oluyor?
Ya bir şey sorabilir miyim? Çok basit sorular soracağım. Evet ya da hayır. Benim evimde yemek yedin mi?
Yedim.
Yedin. Ben seni restoranta, lokantaya götürdüm mü?
Götürdüm.
Ben seni niye doyuramıyorum? Buraya gelince sanki biz seni evde aç bırakmışız gibi. Oo, börek var.
Sabahtan baksana.
Oo, bugün et, ziyafet var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Sabahtan geç kalmasaydık.
Heh.
Yeşim keşke saklama kabı getireydim. Şunları şunları alırdım.
Hala aklı börekte, şaka mısın sen?
Eve götürürdüm. Vallahi bak sana yemin ediyorum gerçek bu gerçek. Börekler çok güzel gerçek. Bak gerçek söylüyorum sana yemin ediyorum. Sen bugün 3 puan aldın.
Heh.
Tamam bulamadın.
Ama karnımız doydu. İyi tarafından bakalım. Bugün de aç kalmadık. Börek yedik bugün de. İyi tarafından bakalım. Sen iyi misin? Niye gözlerin bu kadar gülüyor ya? Hiç mi börek yemedin?
Yeşim ben böyle börek yemedim.
Beyhan teyze. Beyhan teyze.
Ben sana hiç börek... Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Ya gerçekten şu an yani senin yemek yemeni konuşuyoruz. Ne puanlamaları konuşuyoruz.
Dalga geçiyor benimle. Dalga geçiyor.
Ne aldığımız birleri beşleri konuşuyoruz. Yani anladık, yemek yemeyi seviyorsun ama şu an yapılan bir yemek var ve ona göre puanlama, bunun ciddiyetini
Tamam. Vermedim mi? Verdim ya yetmiyor mu? Ben Yeşim'e 3 verdim.
bilmiyorum.
Şu tabak kimin acaba?
Bak şimdi dank etti.
Bak o da ona göre soruyor yani sana ama sen hala diyorsun ki tabak getirseydim, saklama kabı getirseydim.
Sen ağzında demin ne dedin? En çok bunu beğendim demedin.
Evet.
Ben sana her gün...
Yeşim benim tabağıma da beğendim dedi ama.
Efendim?
Benim tabağıma da beğendim dedi ve 3 verdi.
Yok en çok bunu beğendim en çok.
Seninkine dedi ki ben ona aslında puan vermeyecektim. Kafam böreklerde kaldı. Kafam karıştı diyor.
Hayır, bence dördüncü tabağı daha çok beğendi senin tabağından.
Sana çok bak basit bir şey istiyorum. En beğendiğin tabağa 5 ver. Bu kadar.
Ama en beğendiğin...
En beğendiğim buydu. Gerçekten buydu bak.
Evet.
Tüh.
Yani bence böyle eşit beğendiğin gibi buna sadece şey dedin, eve mi götürsem, hepsi güzel.
Evet ya dedim ki bunu bunda dedim değil mi ilk eve götüreyim diye.
Neyse ki Nurucun, Nurselcin seni unutmaz. Aa, en beğendiğin tabak bu. Ha? Yolda acıkırsın Beyhan abla. Tamam. Al şekerim. Bir de Yiğit'ciğim termosta çay lütfen. Bu bende emanet dursun. Önce hediyemizi verelim.
Ay.
Tabii. Ben kimseyi kırmam. 5 puan geliyor hediye. Ha Yeşim sen ha, unutma.
Yolluk yaparız biz belki gidersek falan.
Bir tanesini sen ye, bir tanesini o yesin.
Hı hı. Ben soğuk su içeyim sadece.
Bir hediye geliyor, böyle kocaman paketledik. Kırmızı kurdelesini taktık. Ya Hatice'ye ya da Zeynep'e. Hazırsan öğrenelim. 5 puanı ya Zeynep ya Hatice kaptı. Aç lütfen. Hatice!
Hatice düş yakamdan. Hatice düş düş. Allah Allah. Hatice vallahi düş yakamdan ya.